Merhaba arkadaşlar. İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok tatlı bir modelin yapılış aşamalarını göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip zili de aktif hale getirirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Düğümü attıktan sonra bir zürafa atlatıp diğer zürafa geçiyorum. Bir tane yuva oluşturuyorum arkadaşlar. İpimi diğer tarafa geçiriyorum yuvamın içinden. Şimdi yuvamın içine bir tane kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine girip üstüne düğüm atıyorum. Şimdi ipimi üste çıkardım. Şimdi kirpiğimin içine tekrar girip üstüne minik bir kirpik yapıyorum. Kirpik görüntüsü vererek ipimi aşağı yuvamın içine indirdim arkadaşlar. Şimdi kirpik görüntüsü verdiğim ipimin içine girip şöyle üstüne düğüm atıyorum. Tekrar ipimi yukarı çıkardım. Şimdi tekrar kirpiğimin içine girip üstüne minik bir kirpik yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Sonra yine yuvamın içine kirpik görüntüsü vererek ipimi indirdim. Tekrar yukarı çıkacağım. Kirpiğimin içine girip şöyle düğümümü attım. Şimdi üstüne bir tane kirpik yapıyorum. Son bir kez daha yukarı çıktım arkadaşlar. Şöyle düğümümü attım. Şimdi içine girip şöyle kirpiğimin üstüne bir tane kirpik yapıyorum. Şöyle boyunu ayarladım. İpimi yuvamın içine indiriyorum.
Aynı yuvamın içine bir tane kirpik yapıyorum hemen yanına. Kirpiğimin içine girip üstüne düğümümü atıyorum. Üstüne de bir tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Çok da büyük olmasın, küçük de olmasın. Şöyle ayarladım. Bu boyutta olması yeterli arkadaşlar. Yuvamın içine ipimi indiriyorum. Evet, bu şekilde yaprağımızı ve dalımızı tamamladık. Şimdi boş zürafa yapacağım. Araya boş zürafa yapacağım. Siz araya yapacağınız zürafaları göz kararı da yapabilirsiniz. Ya da benim gibi sayarak da yapabilirsiniz. Bir tane ideal. Dilerseniz bunu ona da çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi tekrar bir zürafa atlatıp diğer zürafama geçip yuvamı yaptım. Yine bu tarafta aynı şekil yaprağımı yapacağım arkadaşlar.
Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar modelim için. Modelimin tabanı bu şekil. Şimdi renklerime geçtim. Şurada bıraktığım kirpiğim vardı. Oradan başlıyorum arkadaşlar. İçine girip düğümümü atıyorum. 3 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. İpimi diğer tarafa geçirdim. Şimdi zürafa sayılarımı çoğaltarak ilerleyeceğim arkadaşlar.
Sonuncu zürafama bir daha batırıp 4'e tamamlıyorum. Evet. Şimdi ipimi diğer tarafa geçiriyorum. Baştaki zürafamın içine girip zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Diğerlerini de sırayla zürafalarımı yapıyorum. Evet, 4 zürafaya ulaştım. Sondakine bir tane daha batırıyorum. 5. zürafamı da yaptıktan sonra arkadaşlar ipimi kesiyorum. Burada bırakıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle aynı kirpiğimin içine giriyorum. Biraz itip şuradan tekrar düğümümü atacağım. 3 tane zürafayla başlayacağım. Yine arkadaşlar yanlardan çoğaltarak 5 zürafaya ulaşıncaya kadar yapacağım arkadaşlar. Sonra 5. zürafamda keseceğim.
Evet, ipimi kestim. Evet arkadaşlar, şöyle tamamladık. Şimdi diğer renklerime geçiyorum. Sondakine de bir daha batırıp 5'e tamamlıyorum arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Şu şekil tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel oldu. Son bir işlemim kaldı. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Şimdi şöyle tam ortasına arkadaşlar beyaz ipime düğüm atıyorum. Tam ortasına arkadaşlar 3 tane kirpik yapıyorum.
Evet, şöyle tamamladık. Şimdi diğerine geçeceğim. Hala like atmadıysanız like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, burayı da tamamladık. Şöyle ipimi kesiyorum. Evet, modelimiz bu şekil. Çok güzel, çok tatlı bir model. Siz isterseniz aralarını daha 10 zürafada yapabilirsiniz ya da böyle sevenler için, sık sevenler için de bu şekil ayarlayabilirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin.